Hazır mısın Ferhat?
Evet.
Sıfırla abaküsü. 23 yaz, 3 çıkar, 4 ekle, 5 ekle, 20 ekle, 8 çıkar, 50 ekle, 10 çıkar. Sonuç çok güzel.
81.
Sıfırla abaküsü. 44 yaz, 5 ekle, 9 çıkar, 2 ekle, 30 çıkar, 50 ekle, 60 çıkar, 2 çıkar, 24 ekle, 5 ekle, 8 çıkar. Sonuç çok güzel.
21.
Aferin. Evet, sıfırlayalım abaküsü. 44 yaz, 5 ekle, 8 çıkar, 30 çıkar, 50 ekle, 5 ekle. Sonuç
66.
güzel. Sıfırlayalım abaküsü. 28 yaz, 7 çıkar, 20 ekle, 3 ekle, 22 çıkar, 5 ekle. Sonuç çok güzel.
27.
Teşekkürler. Hazır mısın Efe?
Evet.
Sıfırla abaküsü. 49 yaz, 25 çıkar, 20 ekle, 50 ekle, 80 çıkar, 3 çıkar. Sonuç çok güzel.
11.
Sıfırla abaküsü. 92 yaz, 80 çıkar, 2 ekle, 30 ekle, 22 çıkar, 55 ekle, 6 çıkar. Sonuç çok güzel.
71.
Teşekkürler. Evet, hazır mısın Nisa?
Evet.
Sıfırla abaküsü. 24 yaz, 3 çıkar, 5 ekle, 50 ekle, 60 çıkar. Sonuç çok güzel.
16.
Sıfırla abaküsü. 44 yaz, 5 ekle, 8 çıkar, 50 ekle, 80 çıkar, 30 ekle. Sonuç çok güzel.
41.
Teşekkürler.
Evet.
66 yaz, 55 çıkar, 3 ekle, 5 ekle, 8 çıkar, 30 ekle, 50 ekle. Sonuç çok güzel.
91.
Sıfırla abaküsü. 67 yaz, 50 çıkar, 6 çıkar, 33 ekle, 24 çıkar, 40 ekle. Sonuç çok güzel.
60.
Teşekkürler. Evet, sıfırlayalım abaküsü. 25 yaz, 20 ekle, 50 ekle, 80 çıkar, 4 ekle, 2 çıkar. Sonuç çok güzel.
17.
Sıfırlayalım abaküsü.
43 yaz, 30 çıkar, 5 ekle, 50 ekle, 60 çıkar, 20 ekle, 5 ekle. Sonuç
33.
çok güzel, teşekkürler. Evet, sıfırlayalım abaküsü. 64 yaz, 15 ekle, 70 çıkar, 10 ekle, 8 çıkar, 30 ekle, 2 ekle, 5 ekle, sonuç.
Sonuç 48.
Evet, sıfırlayalım abaküsü. 27 yaz, 12 ekle, 8 çıkar, 50 ekle, 70 çıkar, 40 ekle, sonuç.
Sonuç 51.
Çok güzel, teşekkürler. Hazır mısın Ferzan? Sıfırla abaküsü. 20 yaz, 20 ekle, 50 ekle, 10 çıkar, 4 ekle, 3 çıkar, 5 ekle, sonuç.
86.
Çok güzel, sıfırlayalım abaküsü. 43 yaz, 30 çıkar, 5 ekle, 50 ekle, 60 çıkar, 40 ekle, 3 çıkar, sonuç.
45.
Çok güzel, teşekkürler. Evet, hazır mısınız?
Evet.
Sıfırlayalım abaküsleri. 65 yaz, 10 çıkar, 4 ekle, 8 çıkar, 40 ekle, 50 çıkar, sonuç.
41.
Güzel, sıfırla abaküsleri. 24 yaz, 5 ekle, 20 ekle, 48 çıkar, 3 ekle, 50 ekle, 10 ekle, sonuç.
64.
Güzel, sıfırlayalım abaküsleri. 94 yaz, 50 çıkar, 22 çıkar, 5 ekle, 6 çıkar, sonuç.
21.
Çok güzel, teşekkürler. Sıfırlayalım abaküsü. 59 yaz, 8 çıkar, 1 ekle, 10 ekle, 60 çıkar, 2 ekle, sonuç.
4.
Güzel, sıfırla abaküsü. 24 yaz, 3 çıkar, 20 ekle, 5 ekle, 6 çıkar, 30 çıkar, 2 ekle, 5 ekle, sonuç.
17.
Çok güzel, teşekkürler. Sıfırlayalım abaküsü. 55 yaz, 11 ekle, 6 çıkar, 50 çıkar, 4 ekle, 2 çıkar. Sonuç çok güzel.
12.
Sıfırla abaküsü. 90 yaz, 40 çıkar, 4 ekle, 3 çıkar, 5 ekle. Sonuç çok güzel.
56.
Teşekkürler. Evet, sıfırlayalım abaküsü. 42 yaz, 30 çıkar, 2 ekle, 5 ekle, 8 çıkar, 50 ekle. Sonuç çok güzel.
61.
Sıfırlayalım abaküsü. 28 yaz, 50 ekle, 60 çıkar, 8 çıkar, 3 ekle, 5 ekle. Sonuç
19. 18.
evet, çok güzel. Evet, sıfırlayalım abaküsü. 67 yaz, 50 çıkar, 2 ekle, 11 çıkar, 52 ekle. Sonuç güzel.
60.
Sıfırlayalım abaküsü. 25 yaz, 15 ekle, 30 çıkar, 4 ekle, 54 ekle. Sonuç
68.
çok güzel. Teşekkürler. Evet, hazır mısın?
Hazırım.
Sıfırla abaküsü. 44 yaz, 14 çıkar, 50 ekle, 70 çıkar, 2 ekle, 5 ekle. Sonuç çok güzel.
17.
Sıfırla abaküsü. 75 yaz, 50 çıkar, 10 çıkar, 4 ekle, 8 çıkar, 2 ekle. Sonuç çok güzel.
13.
Teşekkürler. Hazır mıyız?
Evet.
Sıfırla abaküsü. 20 yaz, 20 ekle, 50 ekle, 10 çıkar, 4 ekle, 3 çıkar, 5 ekle. Sonuç
86.
güzel. Sıfırla abaküsü. 49 yaz, 30 çıkar, 8 çıkar, 55 ekle, 2 ekle, 8 çıkar. Sonuç güzel.
60.
Sıfırla abaküsü. 34 yaz, 3 çıkar, 5 ekle, 50 ekle. Sonuç güzel.
86.
Sıfırla abaküsü. 55 yaz, 14 ekle, 8 çıkar, 50 çıkar, 30 ekle. Sonuç çok güzel.
41.
Teşekkürler. Evet, sıfırlayalım abaküsü. 37 yaz, 20 çıkar, 6 çıkar, 55 ekle, 6 çıkar, 30 ekle, 80 çıkar. Sonuç güzel.
10.
Sıfırlayalım abaküsü.
19 yaz, 50 ekle, 18 çıkar, 40 ekle, 70 çıkar, 5 ekle, sonuç
26.
çok güzel. Teşekkürler. Evet, sıfırlayalım abaküsü. 35 yaz, 4 ekle, 8 çıkar, 10 ekle, 20 çıkar, 50 ekle, 60 çıkar, sonuç
11.
güzel. Sıfırlayalım abaküsü. 54 yaz, 3 çıkar, 5 ekle, 10 ekle, 66 çıkar, 4 ekle, 3 çıkar, 5 ekle, 30 ekle, sonuç çok güzel.
36.
Teşekkürler. Evet, sıfırlayalım. 25 yaz, 4 ekle, 9 çıkar, 20 ekle, 50 ekle, 80 çıkar, 14 ekle, 15 ekle, sonuç
39.
çok güzel. Sıfırlayalım abaküsü. 56 yaz, 11 ekle, 7 çıkar, 50 çıkar, 4 ekle, 3 çıkar, sonuç çok güzel.
11.
Teşekkürler. Evet, hazır mısın Eren? Sıfırla abaküsü. 47 yaz, 30 çıkar, 6 çıkar, 5 ekle, 50 ekle, 30 çıkar, 2 ekle, sonuç güzel.
38.
Sıfırlayalım abaküsü. 95 yaz, 40 çıkar, 12 ekle, 60 çıkar, 2 ekle, 8 çıkar, 40 ekle, sonuç çok güzel. Teşekkürler. Sıfırlayalım abaküsü. 42 yaz, 30 çıkar, 2 ekle, 5 ekle, 8 çıkar, 55 ekle, 6 çıkar, 2 ekle, sonuç evet, sıfırlama abaküsü.
62.
43 yaz, 30 çıkar, 5 ekle, 1 ekle, 9 çıkar, 20 ekle, 30 çıkar, sonuç güzel.
0.
Teşekkürler. Hazır mısın? Sıfırla abaküsü. 49 yaz, 22 çıkar, 59 ekle, 9 ekle, 6 ekle, sonuç güzel.
101.
49 yaz, 69 ekle, 2 çıkar, 6 çıkar, 58 ekle, sonuç evet.
168.
65 yaz, 7 çıkar, 69 ekle, 25 ekle, 2 çıkar, sonuç
150.
evet. 72 yaz, 61 ekle, 9 çıkar, 4 çıkar, 23 ekle, sonuç evet, çok güzel.
143.
Teşekkürler.
Güzeldi.